Soralım Katina'ya. Barışma var mı? Evli, flört, sevgili, nişanlı hiç fark etmiyor. Barışma var mı diye bir Katina'mıza soralım. Arkadaşlar çok güzel yoğun enerjinizi gönderin lütfen. Bol bol enerjini istiyorum. Bir barışma var mı? Bir barışma var mı diye bakalım sizler için. <laughs> Çok güzel. Dolunay'ın etkisini seviyorum ya. Yani kartları böyle koyunca ay ışığına, güzel dolunaya, canım kartlarım o kadar güzel çıkartıyor ki kartları anlatamam size. Gelelim arkadaşlar. Bir takım konuşmalar geçecek aranızda. Katina öyle diyor. Bir takım konuşmalar geçecek. Kendi iç evinizde, kendi evinizde, bu evler için kendi evinizle alakalı olabilir. Sevgili durumu olanlar için de kendi evinizle alakalı olabilir. Bir takım olaylar olacak. Evet, şu an aile içinde bir huzurunuzun olmadığını görebiliyorum. Söz konusu evin içinde tartışmalar, bir takım tartışmalar yaşanabilir ki biz bunu dolunayın etkisini çok yüksek görüyoruz. Bu biraz sizde gözyaşı, öfke, sinir, canınızın yanmasına sebep olabilir. Ama bazı ikilemleriniz var arkadaşlar. Bu ikilemli olduğunuz konular konuşulacak. Bu konular konuşulduğu takdirde sıkıntı ve mücadeleniz bitip daha güzel bir günlere geleceksiniz. Bilge, düşünceli, çok okuyan olgun bir kişi var hayatınızda arkadaşlar. Bu kişi hangi yol çizdiyseniz o yolda doğru bir adımda ilerleyeceksiniz. Verdiğiniz kararlarda kesinlikle doğru yoldasınız ki aranızda çok güzel bir tutku var. Ruh eşi dediğimiz kavram var. Ki alyans çıktı. İkili ilişkilerde sınıf atlama görüyorum. Sıkıntılar konuşulacak. Şu an evinizde bulunduğunuz huzursuz olanlar için söylüyorum. İki arada kaldığınız durumlarınız var ama bunlar mutlaka güzel bir yolla halledilecek. Bir yolunu bulacaksınız. Hayatınızda bilgi, düşünceli ve çok okuyan birisi size bir yol gösterecek. Bu eşiniz de olabilir, abiniz de olabilir, anneniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. Bakalım Katina başka ne diyecek bize? Karakterimizi söylüyorum. Bir bayan karakter verdi. Masum güzelliği olan kadın. Duygusallıkla oynamayı çok sever. Melankolik bir kadındır bu arkadaşlar. Karşılıklı çıkarların olduğu bir ilişkiden bahseder. Bu konuda lütfen dikkatli olunuz. İsminde T, A, R, E ve <clears throat> A harfi var arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Uyum, adapte ve dengeyi sağlayın.